Bartın Kemerköprü Mahallesi'nde yaşayan maden işçisi Hüseyin Y ile K Y çiftinin altmış beş günlük Hüseyin Asaf bebek tıkanarak soluk alamaması sonucu çağrılan yüz on iki ambulansıyla baygın bir şekilde Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan müdahalelere rağmen Asaf bebek hayatını kaybetti. Soluk borusunu mama ya da başka cisim kaçarak solunum yapamadığı düşünülen Asaf bebeğin ölümü adli vaka olarak değerlendirildi. Cumhuriyet Savcılığı tarafından şüpheli bulunan Asaf bebeğin ölümüyle ilgili de soruşturma başlatıldı. Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekipleri tarafından ailenin yaşadığı evde inceleme yapıldı. Anne K Y ve baba Hüseyin Y'nin de ifadesine başvuruldu.
Olumsuz efendim, bu bilinen kaza yapan.
Anne K Y, bebeğinin rahatsızlığı bulunduğunu, olay günü de aniden fenalaştığını belirterek süt ya da mama nedeniyle tıkanma ihtimali olmadığını kaydetti. Maden işçisi olarak Amasra'da çalıştığını belirten baba Hüseyin Y de olay günü kendisinin evde olmadığını, eğitim nedeniyle Zonguldak'ta bulunduğunu vurguladı. Acı olay sonradan haber aldığını belirten Hüseyin Y, eşim hamile dönemlerinde de bebeğimizin sıkıntıları vardı. Doğduktan sonra da sürekli kontrol altındaydı. Bartın'da Zonguldak'taki hastanelerde tedavi görüyordu. Burnunda et olduğunu, solunum yolunun çok dar olduğunu söylediler dedi.
Üzüntümüz çok derinden üzüldük çocuğumuza. E, devamlı kontrol altındaydı. E, altmış beş gün, altmış beş günlüktü. E, dün akşam da acile getirdik. E, kas sıkışması falan böyle bir karnı ağrıyor gibisine. E, bakıldı acilde. E, acile iyi olduğunu söyledi. Yani herhangi bir müdahale, bir ilaç, bir, bir şey verilmedi. Verilmedi. E, bugün de ben yoktum evde. E, hastaneye kaldırıldı diye bugün haber aldım. Acele acele hastaneye geldim. Evde, evde gelişmiş. E, tam orasını tam detaylı bilmiyorum evdeki nasıl olduğunu. Kontrol altındaydı. Devamlı kontrol. İki, iki üç gün önce de şeye gittik. E, yaşamdaydı. E, doğum sırasında. Çocuğumuz sana üç hafta şeyde kaldı. Küvezde kaldı doğduktan sonra. Zonguldak e, Araştırma Hastanesi'nde kaldı. E, burun delikleri dar. E, oradan nefes almakta zorlanıyordu. Onun için e, devamlı kontrol yan yatırdık. E, nefes alırken zorlanıyordu çocuk alıp verirken. E, kalpte de var dediler doğumdan önce. Onlar zamanla kayboldu. Onlar bir sıkıntısı yok. Onlar bir sıkıntısı yok.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Bebeğin kesin ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla otopsi yapma kararı alındı. Sağlık görevlilerinin ihmali olup olmadığı yönünde de araştırmanın yapıldığı öğrenilirken otopsinin tamamlanarak kesin ölüm sebebinin belirlenmesiyle soruşturmanın seyrinin şekillenmesi bekleniyor.
Olumsuz efendim, bu e, bilinen e, kaza yapan.